Ama tüm bu çaba onu hayatta tutmaya yetmedi.
Medya ses kontrolleri görüntüleniyor. Kapatmak için 18:53. Ses kontrolleri gizli. 18:53.
Medya ses kontrolleri görüntüleniyor. 0 0
Diye söylüyordu.
1000 0
Talihsiz kadının ailesi cinayet iddiasıyla damatlarından şikayetçi oldu. İfadesi alınan adam serbest bırakıldı. Soruşturma sürüyor.
Ben adalete güveniyorum. Benim kızımı kendi aşağı attı.
Şöyle gidelim. Milleti buradan gönderiyorum, sen gel.
Kadını ilk önce karnından vurmuş, sonra da başından vurmuş.
Eski sevgilisinin bir türlü peşini bırakmadı. Kimi zaman takip etti, kimi zaman da tehdit. Sonunda da son kez konuşmak istiyorum diyerek girdiği evinde katletti.
Maalesef üzücü.
Aynı silahla kendi canına da kıydı.
Abla şöyle gidelim.
Kadın cinayetinin adresi Sarıyer'di. Hüsniye Metin Sarıyer'deki bu dairede yalnız yaşıyordu. Bir yıl önce Mustafa Gül isimli adamla ilişkileri vardı ancak 5 ay önce kendisinden ayrılmıştı. Ama takıntılı adam kadının peşini bir türlü bırakmıyordu. Kadın karakola gidip şikayetçi de oldu ama takıntılı adam durmadı, takip etmeye devam etti.
Adamı da birkaç kez burada tesadüf gördüm.
Bu bayan buranın kendi yerlisi buranın. Ev kendilerinin.
Saplantılı aşık sabah saatlerinde kadının evine geldi. Kadın konuşmak için sandı ama niyeti kötüydü. İkili arasında önce sözlü olarak tartışma çıktı ancak bu tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü. Hatta kadın adamın elinden kurtulmaya çalıştı. Evden çıkmak istiyordu ama adam buna izin vermedi. Silahını çıkardı, peş peşe tetiğe bastı. 61 yaşındaki kadın olay yerinde hayatını kaybetti.
Olay bir erkeğin bir kadını katletmesidir.
Onu katleden katil zanlısı aynı silahla kendini vurdu. Sesler üzerine polis geldi. İki cenaze de peş peşe çıktı evden.
Kendisi çok mülayim, iyi bir kadındı.
Göster bana.
Kanal D Haber'e hoş geldiniz. Bugün 28 Haziran Cumartesi. Ben Aytaç Can. Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'daydı bugün. Çiftçilere yönelik yeni kredi paketinin ayrıntılarını açıkladı. Zirai dondan etkilenen çiftçilerimizin zararlarını karşılayacağız dedi. Sonra muhalefete çevirdi dikkatleri. Biz bu desteklemeleri yaparken onlar şaibeyle yatıp butlanla kalkıyor diye seslendi.
Gündemlerinde ne millet ne çiftçi var. Şaibeyle yatıp butlanla kalkıyorlar.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, CHP'de günlerdir tartışması bitmeyen butlan kriziyle ilgili böyle konuştu. Meselenin daha hazin bir tarafı var dedi, devam etti.
Lafa gelince Kuvayi Milli